Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Başladığımız yerdeyiz. Başladığımız yer neresi? Okullar açılacak mı? Okullar uzaktan eğitime devam edecek mi? Aslında bu sorunun cevabını biz yaklaşık bir buçuk yıldan beri arıyoruz. Ama dün açıklanan vaka sayılarına baktığımızda on dokuz bin yedi yüz altmış bir yeni vaka var arkadaşlar. Şimdi bu sorun bir kere ülkemizin bir sorunu değil. Bu sorun küresel bir sorun. Yani Güney Yarımküre'deki bir ülke bile, şu anda Avustralya'da bile Sydney'de ölüm oranları artmış. Yani kış mevsiminin yaşandığı bir yerden bahsediyoruz. Şu anda yirmi sekiz Ağustos'a kadar Avustralya'da e, tam kapanmanın olduğu söyleniyor. Amerika'da da yine çift doz aşı olanların maske takma zorunluluğunun da geri geldiği e, gelen haberler arasında. Şimdi ülkemiz de tabii ki bütün bu gelişmelerden bağımsız değil. Özellikle biz eğitim kanalı olduğumuz için eğitimle ilgili biz haberleri sizinle paylaşıyoruz. Şu anda salgın da eğitimin bir parçası olduğundan dolayı salgınla ilgili bu haberleri size veriyorum. Peki üniversiteler, liseler, ortaokullar açılacak mı? Bunu şu andan itibaren söylemek çok zor. Ağustos'un on beşini görmeden, yani Ağustos'un üçüncü haftasına girmeden bu konuda net bir açıklama yapamayacağız. altı Eylül'de şu anda liseler açılıyor. Yani ortaokul, ilkokullar açılıyor. on üç Eylül'de üniversiteler açılacak arkadaşlar. Ama buradan baktığımızda sanki basına yansıyan haberlere de şöyle bir göz gezdirdiğimizde üniversiteler için güz döneminin uzaktan geçeceği öngörülüyor. Şimdi ben bunu söylediğim zaman gerçekten üniversite öğrencileri bana da başka insanlara da tepki gösteriyorlar ama inanın ben de bir an önce bu salgın ortamının geçmesini en az sizler kadar istiyorum. Ben de bir öğretmenim, okuluma dönmek, yüz yüze öğrencilerimle ders işlemek istiyorum. Siz üniversiteye gitmek, kendi başınıza özgür bir şekilde okumak istiyorsunuz. Bu lise öğrencisi için de, ortaokul öğrencisi için de böyle. Ama şu andaki veriler bize e, Eylül ayının çok da iyi olacağını, geçen seneden farklı olacağını göstermiyor gibi. Tabii bu kişisel bir kanaat arkadaşlar. Şimdi üniversiteler bağımsız kararlar açıklıyorlar. Evet, her üniversite elbette ki Hazır olduğunu açıklayacaktır. Yüz yüze eğitime aç-, e, hazır olduğunu elbette ki açıklayacak. Ama bu konudaki kesin karar Bilim Kurulu ve Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından verilecek ve bizim bunu bileceğimiz zaman da şu zaman değil, Ağustos ayının üçüncü haftasını ne yapmamız gerekiyor? Görmemiz gerekiyor. Hem vaka sayıları açısından hem de Bilim Kurulu'nun Ağustos'un on beşinden sonraki bütün verileri değerlendirmesi açısından bu çok önemli. Şimdi şöyle baktığımız zaman ilk doz aşı olmayanlar yirmi iki milyondan fazla arkadaşlar. Bu da önemli bir oran. Çünkü şu da söyleniyor, toplumun yüzde sekseninin aşılanması gerektiğinden bahsediliyor ki bu yirmi iki milyonun dışında on sekiz yaşına kadar olan kişiler dahil değil arkadaşlar. Şimdi Bilim Kurulu'nun bazı üyeleri de basına açıklamalarda bulunuyorlar. Bunları da takip ediyoruz. Sonbaharın biraz zor geçeceği Bilim Kurulu üyeleri tarafından da ne yapılıyor? Dile getiriliyor. Şimdi Sağlık Bakanımızın Sayın Fahrettin Koca'nın iki gün önce yapmış olduğu bir açıklama da vardı. Hani bu açıklamaya da baktığımız zaman ne diyordu bakanımız? Şu anki sorun tedbirlerin esnetilmesi diyor. Yani şu anda tedbirlerin esnek olduğundan bahsediyor bakanımız. E, bu da bir sorun teşkil ettiğinden bahsediyor. O zaman Eylül ayına girdiğimiz zaman vaka sayılarında bir düşme olmazsa, hatta hiç istemesek de bir yükseliş olursa o zaman bu açıklama bize tedbirlerin geri getirileceğini de söylüyor. Şimdi burada üniversite öğrencileri için şunu da söyleyebiliriz. İlk doz aşısını olanlar yüzde dokuz virgül üç, ikinci doz aşısını olanlar da yüzde bir virgül iki. Yani üniversite öğrencileri içerisinde aşı olanların, iki doz aşı olanların sayısı oldukça düşük. Peki üniversite öğrencilerinin e, neden bu çok ilgilendiriyor? Şimdi bir üniversite öğrencisi eğer salgına yakalanırsa, koronavirüsü olursa, e, yurtta kaldığı arkadaşları, bütün yurt, yemek yediği yemekhane, işte ders gördüğü amfi, bütün bunlar nedir? Karantina sürecine gireceği için büyük bir hareketlilikten bahsediliyor. Üniversite öğrencilerinin şu anda e, bu durumdan çok etkilenen kesim olmasının en önemli nedenlerinden birisi de bu. Lise öğrencileri de çok merak ediyor. Ortaokul öğrencileri de hocam okullarımız açılacak mı? Yüz yüze eğitim görecek miyiz diye. Şu anda arkadaşlar Eylül'ün birinden itibaren öğretmen seminerleri başlayacak. altı Eylül'de de siz okullarınıza Sayın Bakanımızın Ziya Selçuk'un açıklamasıyla yüz yüze eğitimin başlayacağı söyleniyor. Sayın Bakanımız Ziya Selçuk zaten bu konuda her zaman biz okullara açmaya her zaman hazırız dedi. Ama burada bir sağlık sorunu olduğu için biz tek başımıza karar almıyoruz. Burada bilim kurulu, kabine ve aynı zamanda Cumhurbaşkanımızın aldığı kararların e, içerisinde bulunuyoruz diye açıklama yapıyor. Sonuçta Ziya Selçuk Sayın Bakanımız E, elbette ki şu andan itibaren okulların açılacağını söyleyecektir. Neden söyleyecektir? Zaten her türlü okullarda tedbir Milli Eğitim Bakanlığı tarafından alınıyor. Ama sağlık konusu olduğu için bu konudaki son kararı Bilim Kurulu ve Sayın Cumhurbaşkanımız verecektir. Aynı zamanda YÖK'ün üniversiteler ile ilgili yapmış olduğu anketler var. Evet, birçok öğrencimiz buna tepki de gösteriyor. Yani bu anketler çok kısıtlı öğrenciler tarafından gerçek. Yani çok e, geneli yansıtmıyor diye bir açıklama yapıyorlar. Evet, haklılar ama sonuçta bu anket sonuçları resmi Twitter adresinden de YÖK'ün e, açıklandı. yüzde seksen beş uzaktan eğitimden memnuniyet e, oranı açıklandı. Yani yüzde seksen beş YÖK'ün e, bu pandemi sırasındaki faaliyetlerinden öğrencilerin memnun olduğu söyleniyor. Bununla ilgili Açık Öğretim Fakültesi Açık Öğretim Fakültesi sınavlarının da yüz yüze yapılacağını da ben yine düşünmüyorum arkadaşlar. Aynı zamanda Açık Öğretim e, Fakültesi sınavlarının da e, ben yine uzaktan bir şekilde yapılacağını düşünenlerdenim. Açıklamalar dediğim gibi Ağustos ayının ortasında mutlaka yapılacaktır. Bilim Kurulu şu andan itibaren bütün verileri inceliyor. E, nihai karar on üç Eylül'e, altı Eylül'e yaklaştığımız zamanlarda Ağustos'un üçüncü haftası verilecektir. Burada Türkiye ortalaması da bizim için çok önemli olacaktır. Çünkü öğrenciler aynı zamanda toplumla da kaynaşıyorlar. İşte servisler var, yolda yürüyorlar, başka yerlere gidiyorlar, etkileşim halinde oluyorlar. Türkiye ortalamasında şu anda birinci doz yüzde altmış dört virgül otuz sekiz arkadaşlar. İkinci doz aşısını olanların ortalaması da yüzde otuz dokuz virgül kırk beş, yüzde otuz dokuz virgül kırk beş şu an için e, çok yüksek bir oran değil. Bunun yüzde yetmişlere, seksenlere gelmesi bekleniyor. Umarım herkesin istediği gibi olur. Ben de sizin gibi okuluma bir an önce, öğrencilerime bir an önce, eski hayatıma kavuşmayı çok istiyorum. Sizler de bunu istiyorsunuz. Sadece burada biz şu anki günlük e, durumu sizinle paylaşıyoruz. Bu bir hafta sonra, on beş gün sonra e, farklılaşabilir, daha olumlu bir hal alabilir arkadaşlar. İnşallah bütün temennimiz de bu yönde. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoş kalın, hoşça kalın.